Şimdi neredesiniz? Aha. Ya yine kaybettik. Kafayı yiyeceğim. En çok kill'i ben aldım takımda. Şuna bak, 17 kill almışım. Çok saçma yani. Diğer maçımıza geçelim. Bogdan. Evet. Neredesiniz kardeşler? Gelin vurayım bir tane. Like Bogdan, like like. Hit the like button. Gel buraya. Oy. Arkaladı ya. Adama bak sen. Nerede bu? Heh. 60 FPS oynuyoruz oyunu güya da 30 FPS hissettiriyor. İlk izleyicimiz okuldan Rus arkadaşım Bogdan. Ölmen lazım. Ölmen. Kim çaldı onu ya? Oy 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 oy. Bak. Aha. Hoppa, biri gitti. Ama benim şarjör yokken sıkıyorsunuz. Erkeklik bu mu? Ölmüyor adam, kafayı yiyeceğim. Okbay. Why? Why you're going Bogdan? Oy. Nerede?
Oh be. Kazandık. Victory. Evet, iki kill'imiz var, olsun. Bu harita çok kötü bir harita çünkü. Efendim. Hiç kimseyle YouTube Shorts canlı yayını açtım. Bilmem. Hemen tek olan takıma girdik. O bum, adam geldi. Bum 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 bum. Hoppa, öldük. Kanka tekiz bak. Kaç kaç, Arabistan savaşı. Of, El Suri. Ne yapıyorsun El Suri? El Suri. El Suri. Of, arkalayacaksın. Arkalayacağım seni. Görme. Görme lütfen görme. Öl artık. Dur bir sene. Artık MP'den çıkmam lazım. Çık, pistolle oynuyoruz oynuyor. Neredesiniz kardeşlerim? Hmm. Çık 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 çık. Ya yeter. Tek kişi olmak çok, ha, tamam geldi. Herkes var artık takımda. Herkes yok. 5'e 4 atıyoruz. Sıkma arkadan. Games'in. Ya bir silah atlayamadık kardeşim ya. Bak adam atladı silahını bile. Öl Allah'ını seviyorsan öl. Öldü de biz silah atladık. Bak bak, bir de cestime sıkıyor. Gel buraya ben seni.